Küçük ailesinin yapmış olduğu bir yatırımdır. Kendi tasarruflarıyla, kendi birikimiyle yapmış olduğu bir yatırım. Waikiki'nin yatırımı değil. Bunu söylemek istedim. 2026'da aslında bizim hedefimiz 2026'da artık Fransa'da, İngiltere'de ve gelişmiş pazarda mağaza açmak. 2026 hedefimizden bir tanesi bu. Yani bahsettiğiniz o gelişmiş ülkelerde mağaza açmak. Bu Londra'da olabilir, Paris'te olabilir veya Almanya'da olabilir, Hollanda'da olabilir, İspanya'da olabilir. Ve bu LC Waikiki'nin kırmızı çizgisi. Yani LC Waikiki kendi kazancını, kendi kaynaklarını, kendi enerjisini kendi alanında yatırım yapmaya devam eder. Ama diğer alanlar ailenin bireysel yatırımıdır. İşte Florya dediniz. Florya'da evet bir inşaat var ama Nivak grubu yapar. Benim oğlumun başında. Bu ailenin bireysel yatırımıdır. Yani baktığımızda bizim ailenin veya ortaklarımız LC Waikiki'de yönetimde yoklar. Herkes kendi işini yapar. Aile farklı alanlarda işte Pamir Bey'le bizim enerji yatırımımız var. Ama bu bireysel yatırımdır. Yani Waikiki ile ilgili değil. Farklı alanlarda ailenin yatırımı vardır.